Sevgili dostlarım, bir hafta sonu daha geldi ve çattı. Hafta sonu dinamikleri başladı. Biliyorsunuz hafta içinin dinamikleri farklıdır. Hafta sonunun dinamikleri farklıdır. Bu sebeple biz de ne yapmalıyız? Hafta sonu dinamiklerine uygun trade'ler yapmalıyız. Hafta sonu E T F'ler kapalı, geleneksel piyasalar kapalı. Bu yüzden de hacimler düşüyor. Peki Bitcoin bu iki günlük süreçte ne yapar? Altcoin'ler bu iki günlük süreçte ne yapar? Nasıl pozisyonlar alabiliriz? Gelin şöyle çok kısaca yedi sekiz dakikada hızlıca inceleyelim. Bu videoyu arkadaşlar deniz kenarında bir kafede çekiyorum şu anda. Hatta şu anda yanımda eşim de var ve bana kızıyor. Yahu diyor, bir hafta sonumuz var, bırak şu video işlerini de gel bir kahve içelim, sohbet et benimle diyor ama olmaz. Benim takipçilerim, güzel dostlarım piyasa verilerinden haberdar olmalı. Bu benim için çok önemli. O zaman hadi şöyle hızlıca hafta sonu trade'leri için verilere bakıp bir plan kuralım birlikte. Şimdi arkadaşlar hafta sonu için altcoin'lere de geleceğim. Güzel bilmeniz gereken şeylere de değineceğim. Ama öncelikle her zamanki gibi bir Bitcoin'le başlayalım istiyorum. Bakın size on günden fazla oldu belki de, ben bir düzeltme beklemiyorum. Veriler hala bullish ama iğneli iğneli bir dönem bekliyorum diye anlatıyorum. Hatta bunu geçtiğimiz Kasım Aralık ayındaki yüksek fonlama oranlı bullish giden ama iğneli iğneli giden döneme benzetmiştim. Çünkü bu fonlama oranı bu iğneleri yaratır, yaratacak diye mekanizmalarıyla, altta yatan matematiğiyle detaylı detaylı YouTube videolarında anlattım. Son on günlük YouTube videolarını açıp bu mekanizmaları daha detaylı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Şimdi burada tekrardan uzun uzun girmeyeceğim. Şimdi dönüp gelişen grafiğe baktığımızda o döneme ne kadar da benzediğini görüyorsunuz değil mi? Bullish giden, yüksek fonlama oranlarıyla giden ve iğneli iğneli bir dönem. Hatta bu beklentimi sadece türev, türev piyasa verileriyle değil de Bitcoin'in tarihi volatilite endeksiyle de desteklemiştim. Neydi bu endeks? Bize ne gösteriyordu? Bu endeksin yukarı doğru gidiyor olması Bitcoin'de sert fiyat hareketleri demek, oynaklık demek. Bu endeksin aşağı gidiyor olması da Bitcoin'de yatay hareketler, yani konsolidasyon hareketler demek. Bakın görüyor musunuz? Tarihi volatilite endeksi yavaş yavaş kırmızı mumlar yapmaya başladı. Yani bahsettiğim Kasım-Aralık ayındaki duruma benzemeye başladı. O zaman da bunu takip etmiştik hatırlarsanız. Hatta grafiğin üzerinde o zamandan kalma işaretlemeler hala duruyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu volatilite endeksine birazdan hafta sonu için altcoin trade'lerini incelediğimiz bölümde geri döneceğim. Ama şimdilik anlık güncel durumu açıp spot piyasaya ait taker likidite akışına bir bakalım.
Evet dostlar, spot piyasaya ait taker likidite akışına baktığımızda gördüğümüz üzere taker likidite akışı hafta sonu formuna bürünmüş. Yani yataylaşmış gördüğünüz gibi. Çünkü hafta sonu spot piyasada hacimler düşüyor ve taker likidite akışı da yataylaşıyor. Gerçi yatay diyorum ama yukarı doğru eğimli bir yatay formda. Bullish'e kaçan bir yataylık var yani. Fiyat hala yukarı doğru market alımlarla az az da olsa ittiriliyor ama hafta içine göre kıyaslarsak daha yatay bir gidişat var sizin de gördüğünüz gibi. İşte eğer spot piyasada likidite akışı yataylaştıysa ve klasik hafta sonu görünümüne, yani hafta sonu dinamiklerine büründüyse bizim bakacak olduğumuz veriler ne oluyor? Tabii ki türev piyasa ve likidasyonlar oluyor. Çünkü hafta sonu boyunca fiyat spottaki alımlardan ziyade türev taraftaki likidasyonlar ve squeeze mekanizmalarıyla hareket ediyor. Fiyatın hareketi hafta sonları daha çok türev piyasadaki verilerle oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de hafta sonu için açalım bir türev piyasa üzerinden bir bakalım ve trade'ler için kendimize bir kılavuz oluşturalım. Bakın şimdi hafta sonu boyunca şunu yapabilirsiniz. Eğer spot piyasada hafiften yukarı böyle yukarıya doğru bir likidite akışı varken aynı anda türev piyasada short açılıyorsa, yani fonlama oranları aşağıya doğru düşüyorsa bu ne demek? Yani spot taraftan alımlar varken türevden shortlanıyorsa bu ne demek? Her an bir short squeeze olabilir demek. Yukarı doğru iğneler gelebilir demek. Bu da bize likidasyon haritasında üstteki likidasyonları hedef yapar arkadaşlar. Yani hafta sonu boyunca eğer şöyle bir manzara görüyorsanız, spottan alım varken türevde shortlanan bir piyasa görmeye başladıysanız açarsınız likidasyon haritasını, üstteki likidasyonları hedefleyerek bir pozisyon alabilirsiniz. Veya benzer şekilde spot tarafta aşağıya doğru giden bir likidite akışı varken fonlama oranları artmaya başlıyorsa, yani spottan satış varken türev tarafta long pozisyon açıyorlarsa bu sefer de aşağıya iğneler gelebilir işte. Eğer böyle bir manzara görürseniz de açarsınız likidasyon haritasını ve aşağıdaki likidasyonları hedef edinir. Bu şekilde de bir pozisyon alabilirsiniz. Yani arkadaşlar burada kombinasyonlar arttırılabilir. Mesela ben size şu anda iki tane kombinasyonu anlattım. Bu kombinasyonları artırarak analitik bir bakış açısıyla birazcık da matematik kafasıyla düşününce işler kolaylaşıyor. Yani mekanizmayı bildikten sonra burada verilerin oluşturduğu kombinasyonlara bakıp buna uygun pozisyonlar alabilirsiniz ve bu hafta sonunu böyle değerlendirebilirsiniz. Ki zaten az önce de dediğim gibi arkadaşlar, hafta sonu fiyat spot taraftaki temel ve organik taleple değil de türev taraftaki likidasyonlarla hareket ediyor. Ve Bitcoin hafta sonları bir alttaki bir üstteki likidasyonları alıp sonra hiçbir şey olmamış gibi eski yerine gelmeyi seviyor. Artık bunları yıllardır ezberlediğiniz sürekli anlatıyorum. Hafta sonu dinamikleri genellikle bu şekildedir. Şimdi gelelim hafta sonu için altcoin trade'ine.
Dostlar, biz madem hafta sonu boyunca Bitcoin'e türev piyasa sebepli aşağı yukarı iğneler olsa da genel anlamda yatay bir gidişat bekliyoruz. O zaman açıp dominans grafiğine bakacağız. Çünkü Bitcoin yatay giderken dominansın düşmesi demek altcoin'lerin yukarı yönlü hareket etmesi demek. Altcoin'ler bu hafta içinde zaten yukarı yönlü çok güzel hareketler yaptı arkadaşlar. Ama hafta sonu boyunca da eğer bu volatilite verisi aşağı doğru düşmeye devam ederse, ki benim beklentim en azından ilk etapta şuraya kadar düşmesi biliyorsunuz. Yani Bitcoin volatilitesinin soğuması, yatay gitmesi. Eğer bu volatilite verisi aşağı doğru düşmeye devam ederse ve eğer dominans da aynı anda aşağı düşmeye devam ederse işte altcoin'ler için o anlar güzel long fırsatı verir bize. Hafta sonu harçlığımızı çıkarmamızı sağlar da diyebiliriz. Tabii şunu unutmayın. Altcoin trade ederken Bitcoin'in verilerine de bakacaksınız arkadaşlar. Size az önce anlattığım mekanizmaları takip edeceksiniz. Çünkü Bitcoin hafta sonu boyunca yatay giderken o bahsettiğim iğneler, likidasyon iğneleri, squeeze iğneleri oluştuğu anlarda bu durum altcoin'lere çok daha çalkantılı bir şekilde yansır. Bitcoin bir iki bin dolarlık iğne atsa bile altcoin'lerde bu iğne çok daha büyük hissedilebilir. Çünkü sonuçta bunlar altcoin likiditesi üç kuruşluk şeyler. Bu sebeple iğneler de derin olur. Yani Bitcoin verilerini takip ederek altcoin'lerde pozisyonlarınızı alın arkadaşlar. O iğnelerde lik olmayın. Evet dostlar, nereden baksanız on günden fazladır dediğim gibi bullish ama iğneli bir dönemdeyiz. Yüksek kaldıraç açanın cızbız köfte yapıldığı bir dönemdeyiz. Açın iki x pozunuzu, üç x açın pozisyonunuzu, verileri takip ederek usul usul takılın işte, aç gözlü olup da lik olmayın. Hafta içi zaten farklı bir dinamiğe gireceğiz. Çünkü hafta içi piyasalar açık, hacim artıyor, E T F'ler işin içine giriyor, dinamik değişiyor ama hafta sonunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Hafta sonunda bu şekilde trade'ler yapabilirsiniz. Şimdi videoyu bitirmeden önce size dün neler oldu kısaca onun da mekanizmasını anlatayım. Gerçi bunları geçmişte çok konuştuk ama dünkü örnek üzerinden de bir kez daha anlatmış olayım. Malum CryptoMe ailesi de her geçen gün büyüyor. Şimdi bakın, bu görmüş olduğunuz spot piyasa. Buradaki duvar gibi olan likiditede arkadaşlar limit satış istekleri. Günlerdir Telegram'da ve Twitter'da bu duvarın yukarı doğru ittirildiğini, yukarı doğru kırılmak için zorlandığını anlatıyorum. Hatta videolarda da anlatıyorum. Hatta bunu işçi örneğiyle falan da anlattım. Bu duvar yukarı doğru ittiriliyordu. İşte dün akşam arkadaşlar bu duvarı ittire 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 o işçiler bu duvarı kırmayı başardılar. Ama bakın tam o anlarda ne oldu? Şurayı görüyor musunuz? Likiditenin yani duvarın bittiği yeri. Bakın tam duvarın alındığı anlarda altta görüyor musunuz? Balina veya yatırımcılar market alımlarla fiyatı yükseltiyor. Balinalar alıyor, alıyor, alıyor. Buradaki limit satışları yani likiditeyi sömürüyor, sömürüyor, sömürüyor.
Tam buradaki likidite bittiği anda, tam o anda alımı durduruyor. Niye durduruyor? Çünkü alıma devam ederse üst taraf silipaj bölgesi. E bu balinalar salak mı da silipaj yiyeceği bir yerde alıma devam etsin, değil mi? Eğer bu boşluk bölgede alıma devam ederse fiyatı deli gibi pumplatacak. Pa- parası boşa gidecek. Elindeki parayla daha az Bitcoin'i alacak. Yani kısacası silipaj yiyecek işte. Adamlar tekrar alıma başlamak için üzerinde bir satış birikmesini bekler. Üzerinde bir likidite birikmesini bekler ve ondan sonra alıma başlar. Yani siz olsanız öyle yapmaz mıydınız? Üzerinizdeki likiditeyi sömürüp yani satışı karşılayarak alım yapmaz mısınız? Neden boş bölgede alım yaparak paranızın yarısını boşa harcayasınız ki? Bu gayet doğal bir şey arkadaşlar. Bunu geçmişte de defalarca inceledik. Size defalarca anlattım. Hatta şimdi bir de tam bu anlarda türev piyasada ne olmuş bir de gelin buna bakalım. Bakın görüyor musunuz, tam o anlarda yani balina silipaj bölgesine geldiği için spottan alımı durdurunca şurada gördüğünüz üzere deliler gibi long pozisyon açan long traderlar patlamışlar ve aşağı doğru kocaman bir long squeeze iğnesine sebebiyet vermişler. İşte bu iğnenin sebebi, hikayesi bu dostlar. Spottan alım durunca türevde long açmaya devam edenlerin yaratmış olduğu bir iğne kısacası. Yani gidip de bunun altına, yani bunun altında komplo teorileri üretmeye, ona buna küfretmeye, birileri bunu bilerek yapıyor falan demeye gerek yok. Olay sadece basit bir squeeze matematiği, kendiliğinden oluşan otomatik bir mekanizma sadece. Evet sevgili dostlarım, hafta içi dediğim gibi dinamikler değişeceği için onu ayrıca incelemeye devam ederiz. Ama hafta sonu için bugün anlattığım şekilde kendinize bir trade kılavuzu edinebilirsiniz. O zaman bugünlük bu kadar diyelim. Hepinize bol kazançlı ama en önemlisi sevdiklerinizle birlikte sağlıklı güzel bir hafta sonu dilerim. Seviliyorsunuz, unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.